Altı üstü dört duvar bir çatı ama o da artık hayal. Ev almak hayal. Artık ev kiralamak dahi hayal. Şu semti çok seviyorum. Şu mahallede dostlarım var. Bu mahallemden kopmak istemiyorum diyenler mecburen kopup gittiler. Mahallelerinden başka başka mahallelere, semtlere göç etmek zorunda kaldılar. Altı üstü dört duvar bir çatıydı yahu. Bütün hayaller buydu ama artık onu bile gerçekleştirmek ne yazık ki imkansız. 6 Şubat depremiyle birlikte de bu emlak piyasası, bu kiracıların zam artışları kaldığı yerden devam etti. Son 2 yıllık rakamlar son derece düşündürücü ve bir o kadar da irite edici. Bakalım şimdi. Evet, hayaller, hayaller, hayaller. Son durum. Deprem konut algısını ne yazık ki etkiledi. Müstakil konut araması %1541 arttı. En çok konut aranan iller değişti. Kayseri %512, Diyarbakır %475, Mersin %447. Bir konut arayışı var. Bulunduğu konutu terk ediyor. Aynı yaşadığı ilde, memlekette başka konutlar bulmaya çalışıyor. Nerede yaşamak istiyorlar peki? Ege %42'si Ege'yi istiyor. Büyük şehirler %31, İç Anadolu %20, Karadeniz %7. Birinci tercih Ege. Türkiye'mizin en güzel bölgelerinden biri. Konut fiyatı da sallandı değerli seyirciler. 4 yıldır aralıksız pahalanıyor. 4 yıldır. Hele hele son 2 yıldır zirve yaptı zaten. Bir yıl baş döndürücüydü o artış. Fiyatı Ocak'ta %153'e yükseldi konut fiyatlarının. Bir yılda en çok artış Ankara'da %56.8, İstanbul'da %54.4, İzmir'de %49.9. İnanılmaz artışlar bunlar bir yılda. Peki bu gurur bize ait. Artışta 56 ülke içinde birinciyiz. Evet, 56 ülke içinde konuta en fazla zam yapan, konut kiralarına en çok zam yapan biziz, biz. Biz birinciyiz burada. Türkiye %189.2'lik zamla birinci sırada. Slovakya %25.5, Çekya %23.5, İzlanda %22.9, Estonya %21, Amerika Birleşik Devletleri %20,6. Diyorlar ya işte efendim Amerika Birleşik Devletleri neoklasik, neokapitalizm çöktü de ortodoks kriterleri de şuyda buyda. Ne anlar bunlar ekonomiden de. Ne oldu? Merkez Bankası faiz arttırdı. Faizi arttırdı, enflasyonu bir tık aşağıya çekmeyi başardı. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde kira artışları %20.6'da sınırlandı. Bizde %189.2. Avrupa'da da hiç bu değerlere girmeyen ülkeler var. %10, 12, Belçika, Hollanda %15, %20 bandı. Bizde %189.2. Bunu düşünmemiz lazım beyler, hanımlar beyler, bunu bir düşünmemiz lazım. Niye bizde %189.2? Arz talepte problem mi var? Niye bina mı yapılmıyor? Bir anlamamız lazım. Konut mu yapılmıyor? Tamam deprem. Deprem üstüne bindi, her şey alt üst oldu da deprem yokken niye bu fiyatlar artıyordu? Nedeni belli. Yabancılar geliyor, Ruslar geliyor, şuradan buradan geliyorlar. Ne oluyor? Yerliye, vatandaşa ev kalmıyor. Bir de üstüne üstlük tabii suni artışlar, böyle bir spekülatif bir ortam yaratıyorlar emlakçılar falan filan. Böyle suni köpürtüyorlar. Oradan çünkü fazladan kar edecekler. Bir anda piyasa anormal derecede parametrelere ulaşmaya başlıyor. Fiyatlar yükseliyor ve biz birinci sıradayız. Kira konut artışlarında ve konut satış artışlarında birinci sıradayız.